Herkese merhaba. Bundan bir iki hafta önceki videolarımdan birinde e, oturma iznimizle alakalı özellikle bir video gelsin mi gelmesin mi diye bir soru sormuştum ve çoğunluk bu videonun yapılmasını istemişti. Ben de bu sebeple bütün Almanya'daki oturma izni süreçlerimizle ilgili özel bir video hazırladım. E, atlayıp Türkiye'den uçakla Almanya'ya geldiğiniz andan itibaren e, devlet tarafında hangi durumlarla karşılaşacaksınız ve neler yapmanız ya da neler yapmamanız gerekiyor. Bu deneyimlerin tamamını bu videoda sizlerle paylaşacağım. Ee, Biz bugüne kadar bu arada dört kez e, oturma iznimizi uzatmaya gittik. iki bin on yedinin Ekim ayından beri Almanya'dayız. Ama aslında bakarsanız o kadar meşakkatli ve yorucu oluyor ki bence dört kere değil dört yüz kere gitmiş gibi oluyorsunuz. Ee, o yüzden gerçekten e, zor bir süreç olduğunu baştan belirtmem gerekiyor. İlk kez gelecekler için de bunun çok ciddiye alınmasını tavsiye ederim. E, tabii şundan da bahsetmek istiyorum. Ben ve eşim e, Almanya'ya iki bin on yedinin Ekim ayında geldik. Yani baktığımızda üç yılı geçmiş bir süredir buradayız. üç yıldan daha fazla bir süredir buradayız. Bu süreçte bu dört kez gittiğimiz işlemlerde çok fazla deneyim elde ettik. E, deneyimle birlikte tabii bu oturma izni süreçlerinde belgelerden de bahsedeceğim. Blue Card'dan da bahsedeceğim. O yüzden videoyu sonuna kadar dikkatle izlemenizi öneririm. Şimdi isterseniz videoya geçelim. Of, hava gerçekten buz gibi burada. Yani emin olun sırf size güzel bir video çıkarmak için sokaktayım. Aynı videoyu sıcacık kanepemde oturup doğalgazı ya da yakıtı sonuna kadar kökleyip elime sıcak çay kahve alarak da çekebilirim. Ama size sokak göstermek istiyorum. Size sokağın içinden, e, olan şeyleri göstermeye çalışıyorum. O yüzden birazcık da videolarımı bu şekilde renklendirmeye çalışıyorum. E, umarım karşılıksız bırakmayıp elleriniz like butonuna değer. Çünkü benim elim gerçekten <laughs> donmak üzere şu anda. Ajitasyonumuzu yaptığımıza göre videomuza dönebiliriz. Şimdi Almanya'ya gelmeden önce öncesinde Türkiye'den bir uzun vadeli D tipi vizenizin olması gerekiyor. Evet, bebek ağlıyor fark ettiğiniz üzere. Az önce de çektiğim partta kilisenin çanları çaldı. Kilisenin çanı bitmeden üzerimden helikopter geçti. Helikopterden sonra da uçak geçti ve şu an çocuk. Şaka yapmıyorum. Gerçekten hani bazen böyle on beş yirmi dakikada video izleniyor ve tamam oh ne güzel. YouTuber'lık kolay işmiş gibi düşünülebiliyor ama birçok şeyle mücadele ediyorsunuz eş zamanlı. Ses, görüntü, çevre, insan, soğuk hava, bir sürü bir sürü bunun, e, farklı farklı aşamaları var aslında. Evet, ikinci ajitasyonu da bitirdiğimize göre devam edebiliriz. Çocuk da uzaklaştı buradan zaten. Buradan belli bir oturma izni elde etmek için Türkiye'den uzun süreli D tipi bir vizeye ihtiyacınız var demiştim. Biz iki bin on yedinin Ekim ayında aldık vizemizi, geldik buraya. Buraya geldikten sonra bunu oturma iznine çevirdik. Yani aslında Türkiye'deki konsolosluğun size verdiği şey üç aylık geçici bir vize oluyor. Bilginiz olsun. Çünkü bazen, e, bazı takipçilerimizden şu tarz mesajlar alabiliyorum. Uzun vadeli bir oturma izni bekliyorduk. Bize Türkiye'den üç aylık vize verdiler şeklinde.
Onu zaten veriyorlar ki buraya gelip burada onu oturma izni çevirip uzun vadeli bir e, oturma izni elde etmek için. O bir geçiş süreci diyebiliriz bunun için. Buraya geldikten sonra farklı farklı şeyler yaşayacaksınız. Şimdi biz iki bin on yediden bahsediyoruz ama şu an iki bin yirmi birdeyiz. E, şartlar çok değişti. Pandemi özellikle birçok şeyi değiştirdi Almanya'da. Bazı şeyleri yavaşlattı, bazı şeyleri hızlandırdı. Birazcık bunlara değineceğim. Örneğin iki bin on yediden bahsediyoruz. O zaman online randevu diye bir sistem yoktu. Yani insanlar bu işleri nasıl yapıyorlardı? Tamamen gidip sıraya girip sabahın erken saatlerinde saatlerce, hatta günün tamamını orada bitirecek şekilde ya sıraya giriyorlardı. İşkenceydi gerçekten. E, halen aynı şey geçerli ama, e, bazı şeyler de kolaylaştı. En azından online, e, randevu yolunu açmış oldular. E, ya da telefonla randevu sistemi vardı ama bunun için de sonuçta Almancanızın olması gerekiyor. E, Türkiye'den gelen bir insan ne kadar telefonda konuşup derdini ifade edebilecek? O da ayrı bir konu tabii ki. Tabii biz geldik, baktık durumlar böyle. Herkes isyan ediyor. E, ama şu ana kadar çok bir şey değişmemiş hemen hemen. Yani bir online randevu sistemi geldi ama hala bu sırada bekleme mevzuları devam ediyor. E, yani en azından ben Münih'te bu işlemleri hallettim ilk başta. Dolayısıyla bildiğim yeri anlatıyorum size. Farklı şehir ve eyaletler için değişiklikler olabilir. O konuda da siz deneyiminizi aşağıda yorum olarak belirtebilirsiniz ama benim başka eyaletlerdeki, e, tanıdığım insanlarda da aşağı yukarı benzer şeyler işittim. Ondan dolayı Münih ne kadar bu şekilde, e, berbat bir bürokrasiye sahipse Berlin ya da başka bir şehir için de çok da farklı olduğunu düşünmüyorum dürüst olmak gerekirse. Hepsi birbirinin aynısı gibi hemen hemen. iki bin on yedide online randevu sistemi yok Münih'te. iki bin on yedi. Yani böyle bin dokuz yüz seksenden falan bahsetmiyorum. Epitopu üç sene öncesinden bahsediyorum. Online randevu sistemi yok. Fiyasko gerçekten. İnsanlar böyle sabahın beşinde, beş ile işte yedi sekiz arasındaki o dönemde böyle yüz kişi, iki yüz kişi falan sizinle birlikte sırada bekliyor. Böyle bir süreçten bahsediyorum. Herkes donuyor. yedide büro açılıyor ama bitmedi daha. yedide işleminiz hallolmuyor. yedide de içeri girip numaratörden sıra alıyorsunuz. Bir iki üç saatte en az içeride bekliyorsunuz. Yani toplamda on bir on ikiye kadar bu işlemleri halledebilirseniz ne iyi, halledemezseniz öğleden sonraya da kalabiliyor. Hatta bazen şu oluyor, numaratörde sıra bitiyor ve bekleyenler gidebilir. Sıra bitti artık <laughs> sonraki gün gelin tarzı şeyler bile duydum kulaklar. Ee, gerçekten efsane. Yani eğer Almanya'da yaşamaktan bahsediyorsak araba fiyatlarının ucuzundan ziyade birazcık da bu tarafı görmek gerekiyor bence. Ee, hep bazıları diyor işte niye araba almıyorsun diye. Araba almak problem değil ama git işte devlet dairesinde bunun kayıt işlemleriyle uğraş. <laughs> Yani bürokrasi tarafında böyle bir çılgınca hareketler sizi bekliyor. Her neyse, Almanya'daki bürokrasiyi birazcık gömdüğümüze göre kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi birazcık bizim gelme hikayemizden kısaca bahsetmek istiyorum. Benim eşim normalde yüksek lisans okumak için hak kazandı ve o şekilde geldi. Ben de eş zamanlı aynı dönemlerde vizeye başvurdum ama ayrı ayrı başvurduk. Aile bireyleri de aynı şekilde gelebilir gibi bir durumun farkında değildik. Bunu burada keşfettik. O yüzden ben de gittim paşalar gibi Türkiye'de tek başıma eşimden bağımsız Belgelerimi hazırladım. Bireysel bir şekilde e, dil okulu vizesine başvurdum ve Almanya'ya o şekilde geldim. Yani ikimiz için de vize çıktı. Doğrudan geldik. Farklı tarihlerde aramızda bir on gün kadar bir süre oynuyor. on on beş gün kadar. Buraya geldikten sonra şimdi artık Anmeldung yani kayıt işlemimizi yapmamız gerekiyor, adres kaydını. E, adres kaydı için gittiğimizde aynı gün yine e, oturma iznimizi de uzatmamız gerekiyordu ve o zaman oradaki memur bize dedi ki ben şimdi bunu yaparım ama işte senin dil okulu vizen bir yıllık olduğu için bir yıl sonunda tekrardan başka bir gerekçeyle uzatman gerekiyor. Senin için çok da doğru bir yol olmayabilir. E, siz zaten evli misiniz? Eşimle birlikte gitmiştik hatta büroya. Evlisiniz, niye aile birleşimi yapmıyorsunuz dedi. Biz de onun ne olduğunu bilmiyorduk bu arada. Aile birleşimi için de Türk Konsolosluğundan Formular B diye belge var. Onu alıp getirin. Formular B'nin dışında da bir de kira sözleşmesini getirin. Kira sözleşmesinin içerisinde yirmi beş metrekareden daha fazla olduğuna dair bir bilginin olması gerekiyor. Ee, biliyorum yirmi beş metrekare Türkiye'den bakınca absürt bir rakam gibi durabilir ama Almanya için bu tarz rakamlarla karşı karşıya kalabiliyorsunuz. Hatta biz bayağı bir böyle yirmi ile yirmi beş metrekaresinin arasında ev ya da oda bulduk. Hiçbirini kabul etmedik sırf bu aile birleşiminden ötürü. O dönemde de biz bir Türk ailesinin yanında kalıyorduk e, kiracı olarak. O da başka bir konu. Onu zaten özellikle ayrı bir videomda anlatmak istiyorum ama kısaca değineyim. O zamanki kaldığımız yerden bir yazı aldık. E, Almanca şeklinde. Sağ olsun o abimiz de onu imzaladı, verdi bize. Her iki belgemizi de alıp tekrardan konsolosluğa gittik aile birleşimi vizesi için. Peki niye önemli bu? Bu da oturma izninin önemli bir parçası. Bizim ikinci oturma izni sürecimiz burada başladı. Şimdi dedim ya randevusuz gidilmiyor diye gün içerisinde. Biz mesela çarşamba günü gitmiştik. O zaman için öyleydi. Belki değişmiş olabilir ama genelde Almanya'da çoğu şey değişmez benim bildiğim kadarıyla. Çarşamba günü normalde sadece telefonla randevu almış olanların günüymüş. Yani hiçbir şekilde randevusuz kişiler kabul edilmiyor. Biz bu durumu bilmiyorduk. Çat kapı gittik böyle gün içerisinde bir saatte. Baktık bayağı bomboş büro hatta. Hani hiçbir insan yok, bu kadar yoğun olan bir yerde nasıl insan olmaz? Sonra daha önceki gitmiş olduğumuz memurun kapısını çaldık. Oraya gittik. Evet, dört bir yandan kargalar. <laughs> Dedik ki bizden işte geçtiğimiz haftalarda şu belgeleri istemiştiniz. Biz aile birleşimini yapmak istiyoruz. Kendisi de gerçekten şu güne kadar benim karşılaştığım en kibar memurlardan biridir. Hep söylerim, hep örneğinde veririm. Normalde randevusuz bugün çalışmıyoruz ama buraya kadar gelmişsiniz. Neyse ya gelin dedi. Zaten önümüzdeki haftada Noel, sizin işleminizi aradan çıkarayım dedi.
Eee, Noel zamanı gerçekten Almanlar kibar oluyorlar. <laughs> Aklınızda bulunsun bu arada. Olur da bir işlem yapmaya çalışırsanız Noel zamanı gidin kapılarını çalın. Biz bilmiyorduk ama sonradan, eee, keşfettik. Eee, bu da bir bonus tüyo olarak burada dursun. Eee, aldı hemen böyle on beş dakikada herhalde bizim işlemimizi halletti, verdi. Biz de alt kata indik, ödemeyi yaptık vizenin, eee, ve yeni vizeler pasaportumuza basıldı ve iki buçuk yıllık oturma iznimizi o şekilde elde etmiş olduk. İkinci kez gidişimizden bahsediyorum. İlk kez gittiğimizde bir şey yapmamıştık. Gerçekten, eee, inanılmaz iyi gelmişti bize. Havalara uçtuk. Tam anlamıyla havalara uçtuk. Oley dedik. İki buçuk yıl Almanya'dayız. Hiçbir şekilde bir şey olmaz. İki buçuk yılda da zaten birçok şey yaparız. Biz oturma iznini uzatabilecek her türlü, e, kozu elimize tutarız. İşte, e, biraz bir Almanca öğreniriz, çalışırız, şunu yaparız, bunu yaparız. Farklı farklı, e, fikirler geliştirdik. Evet, geldik üçüncü kez oturma iznimizi uzatmaya. Ama, e, buna girmeden kısaca bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Atlamış gibi olmayayım. E, bize denk gelen memur gerçekten kibardı ama hani başka arkadaşlarımızdan çok katı ve sert, doğru düzgün yanıt vermeyen, sürekli sorularını yanıtsız bırakan ya da tersleyen memurların da olduğunu işittik. E, öyle memurlar da var. Bu tamamen deneyime bağlı ama, e, şansımıza bize hep iyi memurlar denk geldi. Zaten bu bahsettiğim, e, memur birinci oturma iznimize de gitmiş olduğumuz memurdu. Ama, e, ondan sonrakileri anlatacağım şimdi. Onların da hiçbiri öyle sert ve kaba değildi. Bu bizim şansımıza ama dediğim gibi farklı farklı deneyime sahip, e, arkadaşlarımızdan da farklı şeyler işittik tabii ki. Şundan bahsedeceğim. Şimdi ilk başta bize iki buçuk yıllık bir oturma izni verdiler. Eşimin, e, okulundan ötürü. Bu durumda siz de eş statüsünden faydalanıp aynı derecede oturma iznine, e, sahip oluyorsunuz. Dolayısıyla sizin de vizeniz o kadar uzuyor. Eş zamanlı olarak tabii şöyle bir şey de var. Eee, mesela eğer eşiniz öğrenci olarak geliyorsa onun yarı zamanlı çalışma izni vardır. Ama siz onun yanında geldiğiniz için sizin tam zamanlı çalışma izniniz vardır. Özellikle bu şekilde gelmek isteyenler için kesinlikle mükemmel bir senaryo. En azından eşlerden birinin tam çalışma izni olduğu için daha rahat para kazanabilir, daha rahat birazcık da hareket etmesine olanak sağlıyor. Ama eşlerden diğeri, e, eğitim amaçlı geldiği için okuluna odaklanması isteniyor ve yarı zamanlı çalışma izni veriliyor. Böyle bir durum var. Bunu da altını çizmiş olayım bir kere daha. Şimdi Alman bürokrasisiyle üçüncü karşılaşma anımızdan bahsedeceğim. Geçen yıla dönmemiz gerekiyor. Ocak iki bin yirmiye. Yanlış hatırlamıyorsam üç Ocak'tı günü. O zamanı bize randevu vermişlerdi. Gittiğimizde maalesef altı aylık oturma izni verdiler. Yani bir altı ay daha uzattılar mevcut vizemizi. Ee, biz biraz açıkçası buna bir içerledik, böyle bir ü-, üzüldük, kötü olduk. Ama, e, sonra dedik ki ya dünyanın sonunda değil. Hani normalde beklediğimiz de bir yıllıktı bu arada. Hani bir yıllık olmayıp da altı aylık olması da çok da bir şeyi değiştirmiyor. Ee, bizdeki plan zaten şuydu. Hani eşim okulu bitirdiği için artık, e, iş araması gerekiyordu. İş bulamazsa da oturma iznimizi uzatmamız için direkt, e, on sekiz aylık iş arama vizesine geçmesi gerekiyordu. on sekiz aylık iş arama vizesi burada yaşayanlar için, daha doğrusu burada eğitim almış olanlar için bir hak, yani böyle bir opsiyon var. Bu, ııı, hikayemizi biz biraz süreci hep eşim üzerinden genelde yürütmeye çalıştık. Çünkü, e, burada eğitim almış olduğu için avantajları bana göre daha fazla aslında. Ondan bahsedeceğim. Ve dediğim gibi aslında altı aylık uzattılar. altı aylık uzatmaların sebebi de aslında kenardaki finansal durumunuzun yeterli olmaması. Bunu gerekçe olarak gösterdiler. Ama yine de memur, e, inisiyatif alarak altı aylık uzatıyorum dedi. Aslında onu bile uzatmayabilirdi. Öyle bir hakkı var. Ama uzattı. O, yani baktığımızda o da yine kaba bir insan değildi. Gayet, e, kibar bir insandı. Tabii şuna da değineceğim. Bu altı aylık belgenin adı Fiktionsbescheinigung. Yani, e, genelde herhangi bir durumda vizesi bitenlerin durumunu çözmek için geçici süre için verilen bir vize türü bu aslında. Yani çalışanlara da verilebiliyor ya da işte eğitim sonrasında vizesini yeniden uzatmak isteyenlere de verilebiliyor. Yani böyle bir vize türü var. Genelde herkese verilir. Şimdi bu bahsettiğim Fiktionsbescheinigung da bizim üçüncü oturma iznimizdi. altı ay sonunda ne oldu? altı ay dolmadan zaten Almanya'da Şubat ayında pandemi başladı ve, e, Nisan'da artık katı kurallar alınmaya başlandı. Sokağa çıkma yasağı gibi, lockdown gibi süreçler başladı. Bu süreçte zaten bizim durumumuzda olan birçok insan var. Yani binlerce, belki de milyon diyebileceğimiz, e, rakamlara sahip birçok insan var. Oturma izni bitti. O dönemde ülkeyi terk edemiyor oturma, e, izni bittiği için. Çünkü öyle bir durumda da tamamen artık bye bye diyorsunuz. Yani Almanya'dan çık-, çıktığınızda bu gerçekten çok riskli. Ama bu gibi durumda olanlar için de tabii devlet tarafından direkt mektup geldi. Bize de geldi. E, bizim tanıdığımız diğer birçok arkadaşımıza da geldi. E, pandemi sürecinde, e, süreçler yavaş ilerleyecek. E, randevular ve oturma, e, izni uzatma süreçleri bayağı ağır işleyecek. O yüzden yıl sonuna kadar oturma izninizle ilgili bir probleminiz yoktur tarzı bir yazı aldık. En azından bu teselli diyebileceğimiz bir şeydi. E, bir şekilde, e, oturma izniyle ilgili problemimiz yoktu. Ama tabii ki Almanya'dan çıkmamak şartıyla. O da önemli bir nokta. Onu da altını çizmek gerekiyor. Sonrasındaki süreçte zaten yaz içerisinde eşim Hamburg'daki işini buldu. Biz Münih'ten Hamburg'a taşındık. Bu süreci birazcık daha hakim olabilirsiniz. Çünkü yakın zamandaki hikayemiz aslında bu tam olarak. Sonrasında zaten iş bulduğu için artık on sekiz aylık iş arama vizesine geçmemize gerek kalmadı. Bir şekilde vize olayından da yırttık diye tabir edeceğim kaba bir ifadeyle. Bu oturma izni sürecinde artık dördüncü evreye geldik. Yani dördüncü kez başvurmamız gerekiyor. Çünkü iş buldu eşim ve artık çalışma vizesine başvurması gerekiyor. Onun üzerinden de oturum alacağız. Ağustos ayında, yani Hamburg'a geldikten sonra Ağustos ayında başvurduk oturma ve çalışma iznine. Ağustos ayından bahsediyorum. Biz geçtiğimiz ay Ocak ayında aldık. Ocak ayında vizemizi uzatabildik. altı ay. Komik değil mi? altı ay bekledik.
Tamam, pandemi var, çalışma şartlarınız zor ve işte yavaş çalışıyorsunuz, bunları da anladık da altı ay nedir arkadaş ya? Siz ne yapıyorsunuz gerçekten? Ya saygı duyuyorum, çalışıyorsunuz eyvallah ama bir bürokrasi bu kadar mı yavaş çalışır? Yani bunun için başka farklı ülkeler görmedim tabii ki ama hani Türkiye ile kıyaslayınca gerçekten hani Almanya çok enteresan bir yerde kalıyor. Yani Almanya'da yaşadığımız bu durumu herhalde Türkiye'deki bir devlet dairesinde yaşasak muhtemelen isyan çıkar diye düşünüyorum. Öyle bir şey çok zor ama burada bir şekilde, e, el mahkum susuyorsun. Yani işte burada onu hep söylüyorum. Bürokrasi gerçekten berbat çalışıyor. Yani insanların sabahın köründe sokakta beklemesinden de ya da işte geç randevuların verilmesi, oturma izninin altı ay sonra uzatılması, bunların hepsi başlı başına büyük problemler. Her neyse, bu süreçte biz Blue Card aldık. Daha doğrusu ben değil, eşim aldı. Ee, dolayısıyla bu videoda biraz Blue Card'dan da bahsedeceğim sizlere. Özellikle oturma izni almak isteyenler için yeni bir yol daha keşfettim. Onu da sizlerle paylaşacağım. Bazılarınızın işine yarayabilir. Şimdi isterseniz Blue Card aşamasına geçelim öncelikle. Az önce de demiştim ya, eşim Blue Card aldı. Ben de onunla birlikte eş zamanlı olarak oturma iznimi uzattım. İkimizin de oturma izni iki bin yirmi üçün ortasına kadar uzatıldı. Ee, bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Az önce de belirtmiştim. E, farklı bir yol var diye. Ben şimdi mesela burada Almanya'da freelancer olarak çalışıyorum. Yani resmi olarak, e, kayıtlı olarak gördüğüm şey bu. Bu şekilde çalışıyorum zaten. E, dolayısıyla eğer, e, eşim iş bulmamış olsaydı da ya da şöyle söyleyeyim, ben, e, onun dışında bireysel olarak oturma iznimi uzatmaya kalksaydım da böyle bir yol da var. Yani freelancer olarak çalışma vizesi diye bir şey var. Buna da başvurma hakkım vardı. Ama bu birazcık daha, e, meşakkatli, birazcık daha uğraştırıcı bir yol olduğu için hiç bu kanala girmedim. E, zaten resmi olarak çalışma statüsünde öyle görünüyorum. Dedim ki hiç gerek yok. Eşimin üzerinden yine devam etsin vizem. E, bir şey de, de değişmiyor zaten açıkçası. Sadece hani A vizesinde misin, B vizesinde misin birazcık, e, rengi, yani ismi değişiyor aslında. Başka da bir değişen hiçbir şey yok. Hani böyle bir yöntem var. Özellikle, e, freelancer olarak bir alanda çalışıyorsanız, e, bu vizeyi de araştırıp buna da başvurabilirsiniz. Hatta, e, benim bu şekilde çalışan farklı arkadaşlarım da var. Hani bilginiz olsun. Bu da bir vize türü. E, ama farklı bir vizeye dahil olup yine freelancer olarak da çalışabilirsiniz. Benim durumum tam olarak o şekilde zaten. Bu bilgiyi de vermek isterim. E, bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Mesela diyelim ki, e, randevu yok. Oturma izninizi uzatamıyorsunuz. O zaman ne yapmanız gerekiyor? Eğer randevu yoksa konsolosluğu, daha doğrusu, e, Behörde'yi E, yabancılar ofisine direkt e, her gün mail bombardımanına tutun. Yani yapacak başka bir şey yok. Bir şekilde e, sürekli onlara ulaşmanız lazım. Çünkü attığınız maili bile yanıt vermiyorlar çoğunlukla. Yanıt verenler de çok geç yanıt veriyor. E, genelde sizin gibi aynı durumda olan başka insanlar da o şekilde ulaştığı için e, kesinlikle e, bir şekilde onlara ulaşmaya çalışın. Her gün mail atın ya da sabahın köründe gidip sıraya gireceksiniz. Bir şekilde oturma iznim bitiyor, uzatmanız lazım diye baskı yapmanız gerekiyor. Çünkü başka bir yolu yok. Şimdi Blue Card ile ilgili gerekli belgelerden bahsedeceğim. Bunları konsolosluğun kendi sitesinden aldım. Linkini de zaten açıklama kısmına bırakacağım. Siz de oradan kontrol edebilirsiniz. Birazcık hızlı bir şekilde en gerekli olan belgeleri sizler için okuyorum tek tek. Şimdi ilk başta Almanca dilinde eksiksiz olarak doldurulmuş ve başvuru sahibi tarafından imzalanmış bir e, form olacak. Bu önemli. E, iki adet olacak bu arada. Pasaport yine olmazsa olmaz belgelerden biri tabii ki. Ve iki adet vesikalık fotoğraf aynı şekilde. Bunun dışında e, eğer Almanya'da eğitim gördüyseniz eğitim gördüğünüz diplomayı bir şekilde göstermeniz gerekiyor. Ya da eğer Türkiye'de yine aynı alanda diplomaya sahipseniz bunu göstermeniz gerekiyor. Ee, bunun denk olduğunda yine Anabin'den H artı ibaresi varsa, yani denkse anlamına geliyor bu. Yine onun da bir şekilde göstermeniz, kanıtlamanız gerekiyor. Somut bir şekilde oluşturulmuş iş sözleşmesi gerekiyor. Somut bir şekilde aslında şunu kastediyor. Ee, hangi title'da çalışacağınız, ne kadar maaş alacağınız, e, iş yeri adresi, bilgisi, telefonu vesaire bu gibi bilgileri içeren bir e, iş teklifi, iş sözleşmesi olacak. Bunun dışında şu bilgiyi de vermem gerekiyor. Blue Card için, yani mavi kart için başvuracağınız alan sizin eğitim ve çalışma geçmişinizle alakalı bir alan olmalı. Ee, çok alakasız bir e, sektördeki ilana başvuramazsınız. O şekilde Blue Card hakkı elde edemezsiniz. Ya da eğer orada sizin e, mevcut e, pozisyonunuzla alakalı bir ihtiyaç söz konusuysa, bağlantılı bir konuysa ancak o şekilde başvurabilirsiniz. Çok zıt bir alana başvuramazsınız diğer türlü. Bu bilgiyi de böyle kısaca vermiş olayım. Ellerim de dondu zaten. Videoyu burada kapatacağım. Umarım verdiğim bilgiler sizler için faydalı olmuştur. Bir saniye şunu giyiyorum. Kapanış konuşmamı ondan sonra <laughs> yapacağım. Umarım verdiğim bilgiler sizler için faydalı olmuştur. Ee, bu video ve buna benzer daha fazla video için kanalıma abone olup zil ikonuna dokunarak bildirimleri açık hale getirebilirsiniz. E, çünkü her hafta düzenli bir şekilde Almanya'daki yaşantım ve Almanya'daki deneyimlediğim şeyler üzerine videolar çekiyorum. Sorunuz varsa ya da sizin farklı deneyimleriniz varsa bunu da aşağıdaki yorumlara bırakabilirsiniz. Hep birlikte bunları tartışırız. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki hafta yeni videoda görüşmek üzere.